Yiyen var ya.
Baktım ben buraya geldim, direkt götüm götüm saklandım bak o yüzden. Ananı sikeyim, Eloner, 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 Emre, Emre! Emre vallahi Emre değilse sikecek beni, Emre geliyor. Ananı sikeyim kaç Emre lan Emre, alo. Duyun beni. Beni duyun, Emre bu. Emre! Beni duyun, Emre bu. Emre bu gözümün önünde dönüştü. Dönüştü amına koyayım, geliyor.
Kim kim kim?
Emre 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 amına koydum. Ne açıyorsun amına koyayım? Adam gözümün önünde dönüştü, sikecekti belamı. Aha geldi geldi geldi, amına koydum onu. Ya o kafasına bir şey atın, kafasına bir şey atın. Alıyor beni, alıyor beni, alıyor beni, kafasına bir şey at. Amınıza koyayım.